Merhaba çocuklar, ben Gülden öğretmeniniz. Parmaklarımızı çalıştırdık. Şimdi de kalem tutmayı tam olarak öğrenmeye geldi sıra. Bazılarımız sağ eliyle yazar, bazılarımız sol elle. Ben sağ elimle yazıyorum. Önce sağ eliyle yazanlar için göstereceğim. Elimizin tam ortasındaki en uzun parmağımızın yan tarafına annelerimizden, babalarımızdan rica ediyoruz. Bir nokta koyuyoruz. Baş parmağımızın yanındaki çukura da bir nokta koyuyoruz. Ve kalemimizi bu iki noktanın üzerine yerleştiriyoruz. Kalemimizi düşme, düşmemesi için baş parmağımız ve işaret parmağımızla sıkıca tutuyoruz. Çok da fazla sıkmayalım. Bu şekilde elimiz ağrımasın. Çok da gevşek bırakmayalım. Bu sefer elimizden kalem de düşebilir. Dikkat edelim. Evet, yazmaya başlayacağımız zaman bileğimizi ve dirseğimizi yere temas ettiriyoruz. Hadi bakalım, sıra sizde. Okuldan verdiğim ilk okuma yazma kitabını bakın burada açıyoruz. Çok güzel bir kitap bu arada. Evet, Atatürk var. İçindekiler yazıları çeviriyoruz. Burada kitabımızı tanıtan bölüm. Ve burada çok güzel bir boşluk bırakmışlar. Bu boşluğa kalem tutma tekniğini kullanarak kendinizi çizmenizi ve boyamanızı istiyorum. Çeviriyoruz kitabımızı. Buralarda çok güzel resimler var. on üçüncü sayfaya geldiğimizde benim en sevdiğim çiftlik hayvanları var. Bunları boya, boyuyoruz. Tamam mı? Boyadıktan sonra bir daha çeviriyoruz. Burada da müzik yapan bir ekip var. Ben size şarkılar da öğreteceğim bu arada. Evet, çok zevkli bir sayfaya geldik. on beşinci sayfa çocuklar. Bakın on beşinci sayfa. Kalem tutma tekniğine uygun olarak bu noktaların üzerinden geçiyoruz. Noktaları birleştiriyoruz ve resmimizi tamamlıyoruz. Hemen size gösteriyorum. Yakınlaştırarak. Evet, kalemi biliyorsunuz nasıl tutacağımızı. Orta parmağımızdaki noktanın üzeri ve baş parmağımız yan-, yanındaki çukurun oradaki noktaya değdiriyoruz. Ve kalemi ne çok sıkıyoruz ne gevşek bırakıyoruz. Evet, bu şekilde elimizi dik tutuyoruz. Kesinlikle bükmüyoruz. Bu şekilde dik tutuyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru çiziyoruz. Güzel oldu mu? Bir daha yapalım. Yukarıdan aşağıya doğru Çiziyoruz. Hadi bakalım. Şimdi sıra sizde. Siz de bana on saniyelik videolarınızı çekip nasıl çizgileri birleştirdiğinizi, nasıl kalemi tuttuğunuzu gösterin. Tamam mı? Görüşürüz.